Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş'ın efsane olan akımı Come to Beşiktaş'ı izleyeceğiz. Ama öncesinde like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi televizyondan açıyoruz. Ve açtım. Ve işte burada Quaresma Pepe'ye Come to Beşiktaş diyor. Ve Pepe de You are coming Beşiktaş. Bam bam bam. <laughs> Video uzun sürmeyecek. Ve işte Pepe ne Alvaro Negredo'ya ve işte burada o da ben, ben geldim Beşiktaş'a diyor. Sonu çok komik olabilir. İşte burada Alvaro Negredo arıyor. E burada e bilmiyorum bu oyuncu ama. Ve gene burada diyor Come to Beşiktaş. İşte arkadaşlar bu Beşiktaş'ın en iyi akımı.
Yes, of course I want to come. I'm coming to Beşiktaş.
Come to Beşiktaş diyor Medel'e. Ve bir tane çocuk gelecek. Amik. Ve işte bu videoyu ve Medel burada. I am coming to Beşiktaş. Videonun sonu.
Selam Cengiz, Roma'ya gel.